Evet, merhaba selamlar dostlarım, bugünkü videomuzda ddlc Plus'a devam ediyoruz. Saygı! Sonunda Nats'ı göreceğim ulan. Aman oğlum.
Hay amına koyayım.
Ne oldu lan o Mert?
Havadayken Pokemon öldü ya.
<laughs>
Staminam da yoktu, gitti öldü amına koyayım çocuğu ya.
Vay İyiymiş kanka. Kulüp resmi olarak...
Kanka kaydını da alamıyorum.
Evet.
Neyse pardon, özür dilerim.
<laughs> Evet, sorun değil. Kulüp resmi olarak kurulalı birkaç hafta oldu. Kulübün şu ana kadarki 3 üyesi Monika, Sayori ve Yuri başta birkaç sorun yaşadıktan sonra aralarındaki bağı güçlendirdi. Sayori, Yuri'nin epik fantezi edebiyatına bir nebze dahil oldu ve daha sonra üçü birden Sayori başta olmak üzere şiire ilgi duymaya başladılar. Evet, bu bölümü hiç oynamamıştım önceden. Hiç hatırlamıyorum yani, bilmiyorum kısaca. Her zamanki gibi geçen günlerin birinde üçünün de dikkati açılan kulüp kapısına çevriliyor. Ben niye okuyamadım ya? İçeri daha önce hiçbirinin görmediği bir kız giriyor. Acaba kim? Umut.
Merhaba.
Konnichiwa. <laughs> Ananı.
Natsuki. Değil mi?
Evet, selam. Sayori heyecanlı bir şekilde Monika'nın kolunu çekiştiriyor. Nats geldi. Üzümlü kekim. Neyse.
Gelsin.
Yuri
Gelsin de ne abarttın ya.
yerinde ben mi abarttım?
Evet oğlum, ne yapacaksın Natsuki?
Kanka affedersin, yaparım, onu da yaparım bilirsin.
Geç değil ki.
<laughs>
Yaparım bilirsin.
Yuri yerinde kıpırdanıyor ve gözlerini kitaba gömüyor. Edebiyat kulübüne mi geldin? Evet. Oley, bu harika uğradığın için teşekkürler. Kulübümüz biraz küçük yani, bu yüzden yeni yüzler görmek gerçekten heyecan verici. Aynen. Geç bir yere otur, masamın yanına oturabilirsin. Sayori masasına zıplıyor ve masanın üstüne avuçlarını bastırıyor. Aa, böyle gel gel diyor işte. Aa Yuri sana biraz çay demleyebilir. Aha, Yuri'yi de kattı. Yuri dikkati ona doğru çektiği için Sayori'ye kızarcasına bakıyor. Natsuki hızlıca etrafa göz gezdirdi. Monika'nın yanına oturuyor. Ha, Sayori'nin yanına, Monika'nın yakınına. Ani toplaşma Yuri'yi yerinden kaldırıyor ve ona kenarda çay demleme fikrinin çok da kötü olmadığını düşündürüyor. Tamamdır o zaman, kendimizi tanıtalım.
Ev hanımı ya.
Ben peki. Ben Monika, kulübü ben kurdum. Münazara kulübündeydim ama gerçekten daha tutkun olduğum bir şey yapmak istedim, anlarsın ya. Bu yüzden insanların yazma, okuma ve diğer edebi yollarla kendilerini ifade etmeleri için edebiyat kulübünü kurdum. Aslında senin kulübün olduğunu anlamıştım zaten. Öyle bir his veriyorsun. Hiç Nats benim bildiğim Nats değil yani. Böyle davranmamalı.
Bayağı
Monika sen mi kurdun? Demesi lazımdı.
Ya bir siktir çekmesi lazım.
Kesinlikle. Ha, ne hissi veriyorum? Of şey yani boş ver.
Dominant bir baskın karakter hissiyatı var aldı herhalde. Tanıştığım insanları öyle, öyle yargılamayacağım. Allah Allah. Çok olgunca. Ben insanları hep yargılarım. Aa, hayır yargılamazsın Sayori. Evet yargılar. Yuri'nin ruhsuz sesi oda boyunca yankın. <laughs> Ya şu seriye dublaj çok iyi yakışırdı. Ben Sayori. Herkes hakkında bir şeyler öğrenmeyi ve arkadaş edinmeyi severim. Bir de şiir severim. Öyle mi? Çok olgunca. Hehehe. Ben olgunum. Yuri'nin elektrikli çaydanlığının kaynama... Elektrikli çaydanlık da lan. Kettle'ın kaynama sesi odayı dolduruyor.
Evet.
Aa Yuri. Sayori sesini alçaltıyor. Biraz utangaç ama gerçekten nazik ve zeki. Ağır fantezi kitaplarını ve çayı seviyor. Şey bir tek ben kaldım galiba. Ben Natsuki müzik dinlemeyi ve çarşıda takılmayı falan severim. Bu hiç benim tanıdığım Natsuki değil. Baba alakası yok.
Hiç. Gram alakası.
Ben sevdiğim dondurma aroması çilekli. Ay hadi ya dondurma alalım. Kurabiye hamuru mu? Belki de çikolata. Aslında kurabiye hamuru. Monika'nın da muhtemelen vanilyadır. Nasıl ya? Çok fazla çevrimiçi testlere bakıyorum. Dondurma testleri hep doğru çıkıyor. Yuri'ninki büyük ihtimal böğürtlen amına koyayım. Muhtemelen yeşil çaydır. Şaka yapıyorum. Yuri'ninki ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Yine de burası bayağı sakinmiş. Takılıyor musunuz yoksa kulüp işleri falan filan mı? Aa şey kulüp işleri. Sadece 3 şeye falan sahip olmamızdan çok başlayamadık. Bu yüzden yapmayı sevdiğimiz şeyleri serbestçe yapıyoruz. Ben diyorum ki artık doğru düzgün kulüp aktivitelerine başlasak. Ya ne yapacaksın ki kulüp aktivitesi? Yani yürü yerindeki kulüp aktivitesi daha iyi amına. Kulübün açılışının üstünden çok zaman geçti. Peki öyleyse edebiyatın hangi türüne düşkünsün? Kesinlikle manga demen lazım. Edebiyat? Hah! Yani. Manga mı?
Ya.
Hey, niye otanda söylüyorsun ki? Ah, davarına bastı. Ben kulüpte manga okumak istiyorum. Vallahi ben Goto bunları götürürdüm ha. Lan keşke lisedeyken animeye bilseydim, izleseydim. Gerçi ben lisede anime biliyordum. Lise 11. sınıfta ben anime kültürüyle tanışmıştım. Yani son senemizdi galiba, emin değilim. 2018'in yazında başladım. O da benim son senem oluyordu. <clears throat> 2019 mezuniyet.
Yani Goto bunları götürürdüm. Bekleye durun bir saniye. Kulağa çok hoş geliyor. Yani bir süredir ben bütün bu yürü masalara bir tepsi çayla geliyor ve tepsiyi boş bir masaya bırakıyor. Bütün bu ağır ve derin okumayı yaptığımdan dolayı daha basit şeyler yapmak isterim. Abi Umut ya. Eva'yı pompaladıktan sonra Umut'un mentali.
Yani 12 bölümlük animeler varken gidip niye Eva'yla beynimi sikeyim değil mi?
Vallahi.
Be vallahi bir şey söyleyeyim mi? Değerdi bu arada, haberin olsun.
Yok gram değmezdi.
Şu anda filmleri daha fazla sarar bu arada o şeylerden, romantizmlerden.
Kanka film keşke animesinden ziyade filminde zaten özet şeklinde anlatıyor.
Ben unuttum ki öyle bir şey olduğunu.
Filmini izleseydik daha güzel beğenirdi.
Evet. Ya şöyle diyeyim ben sana. <chuckles> Biz bunu izledik, daha hızlı biterdi ve unuturduk falan bu arada kesin.
İki filmini izledik. Bir animesini bitirdik daha ne yapıyor?
Yani daha ne yap?
Allah ben son ikinci filmde ben bayağı şaştı beni ya.
Bak bak Nats diyor ki manga basit değildir. Öyle düşünüyorsan aradaki farkı anlamıyorsun demektir.
Yani
Ay öyle demek istemedim yani. Peki neyse. Manga bir kenara. Başka sevdiğin edebiyat türü var mı? Bence yok. Aha, yok. O zaman anime kulübüne hiç düşündün mü? Ciddi misin? Anime kulübüne katılmayacağım. Orası şişko erkekler dolu. <laughs> Garip çocuklarla dolu. Nasıl sikerlerdi herhalde. Hadi ama sıkıntı ne ki? Manga edebiyattır. Doğru abi, edebiyat işine gelirse. Sanırım edebiyatın tanımına bakacak olursak teknik olarak neymiş abi edebiyat Monika? Anlıyorum bak. Kulüp aktivitesi olarak ne isterseniz yaparım. Ama lütfen sadece katılabilir miyim? Kimseyi rahatsız etmem. Vay be Nat, sen bu kadar evcil değildin lan. Monika'ya ağız burun dalman lazımdı senin. <clears throat> Sadece mangamı saklayıp okuldan sonra takılabileceğim bir yer arıyorum. Yapmam istediğiniz şeyleri yaparım. Sıkıntı olmaz değil mi? Evet, sanırım sıkıntı olmaz. Aa, you got the. Sen en iyisin. Çoğunu dolabıma sıkıştırdım. Hadi ya. Mangalara getiriyor amına koyayım. Yardım ihtiyacın var mı? Hayır, bu iş bende. Dolabımı görmeni istiyorum. Ha ha ha. Nasıl istersen benimkinden kötü olmasının imkanı yok. O zaman umarım hiç görmemeniz daha iyi. Görmemiz gerekmez. He. Of of, çok enayiyim. Niye lan? İyi tamam ama Monika Saya Nats'a pek yanaşmadı ya. Edebiyata hiç ilgisi yok değil mi? E yaram sanki Sayori'nin var mı? Çayı soğuyacak. Yürü de ne düşünüyor Allah aşkına? Buraya bir ses paneli yakıştır.
ne yakışır buraya?
Bilmiyorum, sana kaldı. Karıma laf atma lan piç.
Ne açtın lan?
This is Elon Musk.
Bu ne alaka?
Ne bileyim. Öyle.
Bekle, bu konuyla alakasız.
Karıma laf atma lan piç!
İşte aradığım enerji, sinerji. Bence herkes bir şansı hak eder. Özellikle onu mutlu edebileceksek. Ayrıca belki edebiyat sevmeye başlar. Sadece onun mangasını okumak istemediğin ne? Sadece onun mangasını okumak istemediğinden emin misin Sayori? Evet, okumak istiyor. Hey, kim olduğumu sanıyorsun sen? Üzgünüm, öyle demek istemedim. Sadece bu konuda biraz tedirginsin. Ya Monika, siktir git ya. Kimseyi rahatsız etmeyeceğini söyledi yani. Buna ben de dahilim yani. Bu ben seni rahatsız etmiyorum, ediyorum demek mi oluyor? Hayır, senin etrafta olmandan hoşlanıyorum. Aha. Tamam, yürü ve Sayori ship.
Evet, ben de şipledim.
Sadece iltifat istiyordum.
Zaten şiplemeyen kaldı mı?
Ama yine de Monika tek tabanca. Natsu kimden shiplersin? MC ile desem Monika.
Monika benim oğlum. Tek tabanca değil.
Aynen, Monika oynayıcılarla shiplenir anca. Dördüncü duvarla.
Evet.
Ama gerçekten kulüp aktivitelerini yürütmeye başlayacağım. Ben varım. Birden üçü de kapıya birinin vurduğunu duyuyor. Bu da neydi? Ayağa kalkıyor ve kapıyı açmaya gidiyor. Of, teşekkürler. Manga gibi görünen 3 kutu taşırken Natsu'nun hırıldayarak içeri giriyor ve hafifçe eğilip elinden geldiğince nazik bir şekilde kutuyu yere bırakıyor. Çok varmış. Sayori heyecanla kıkırdıyor. Bir kutu daha var. Aha. Monika kaygılı bir şekilde Sayori ve Yuri'ye bakıyor. Mesela bari. Görünüşe bakılırsa işler nihayetinde ciddileşmeye başlıyor. Sonraki kulüp buluşmasına ilk gelen Monika oldu. Ama Natsu'nun katıldığından beri daha az rahat hissediyordu. Niye Monika böyle yapıyorsun? Neden çok gerginim? Monika sınıf içinde dolanıyor, duygularını çözümlemeye çalışıyordu. Nats kimseye rahatsız etmeyeceğini söylüyordu. O zaman neden atmosfer çok değişmiş gibi hissettiriyor?
Sonuçta yeni biri katılıyor ya. Tamam. Bir zahmet değişsin.
Yani. <clears throat> Monika gülümsemeye çalışırken Nats dolaba doğru ilerliyor. Nats daha gülmemeye çalışıyor. Gülümsemeye. Yardım ister misin? Hayır, bu iş bende. Merak edip Nats'ın bütün mangalarının yığdığı dolaba bakıyor. Önceden okul eşyalarıyla dolu bu yerdeki raflar şimdi parlak ve canlı renklerle tatlı görünen resimlerle dolu. Biliyorsun en üst raf boş. Belki bunları oraya koyabiliriz. Doğru, boşmuş. Oraya çıkamam, çok zor olur. Evet ama Monika iç çekiyor. Öğretmenler bütün bu mangaların burada ne iş olduğunu soracak. Ben de onlara bunun edebiyat kulübü olduğu için söylemek zorundayım. Monika geri çekilip sınıf bir sıraya çöküyor.
Böylesine gergin bir ortamda önceki birkaç haftada oluşan hal atmosfer odanın dışına çekiliyormuş gibi hissettiriyor. Ya Monika ne kastın ya? Tünaydın. Sayori döne döne kulübe giriyor. Aa, birilerinin keyfi yerinde gibi. Evet, çünkü bak bende ne var? Sayori kurabiye paketini yırtıp açıyor. Biraz para buldum ve gidip kurabiye aldım. Nereden buldun lan? Para bulmak ne? Sayori dolaba doğru gidince rengarenk raflar gözüne çarpıyor. Bari göreydik. Orijinal bir oyun bu. Team Salvation tarafından yapıldı. Ne kadar basite kaçılmış. Modlar daha kaliteli lan. Bazı modlar tabi. Haksız mıyım abi? Bu oyun Steam'de kaç dolara satılıyor? 10 dolar mı? Hatta bakacağım amına koyayım. Bunu OBS kaydı çekiyor mu? Çekmiyor. Niye çekmiyor? Bir saniye şöyle yaparım o zaman. Ekran yakalama. Bak abi. Nereden bakıyorum lan? Oyunun şeyine gireceğim. Aman neye uğraşıyorsun? Direkt Steam'e gir. Kaç dolara satıldığını görmem lazım. Ben bunu 25 liraya almıştım zamanında. Al 10 dolar. 10 doları TL'ye çarp bakalım. 300 kaç? 300 lira. Ananı sikeyim.
300 lira. Şimdi alacak adamın kafasını sikerim bu oyunu. Alınmaz.
Ah siktir. 300 lira. 25 liraya aldığım oyun 300 lira arkadaşlar. Gidin torrent indirin amına koyayım. Bu oyuna değmez. Ben de sikeyim yani. 10 dolar ne lan? Aşırı uçuk. Steam dolara geçmeden önce kur farkı olduğunda 150'ye çıkmıştı fiyatı. Gene bir nebzane. İndirimde belki 70-80'e kapar. Bu aşamada 80 alınmaz. Giden abi bizim gibi kanallardan seyredin videosunu abi. Krallığıma girmek istiyorsan vergiyi ödemek zorundasın köylü. Amına koyayım lan.
Oh.
Kanka buraya bir ses paneli yapıştır. Adam Tayyip Erdoğan çıktı. Yalvaran gözle... Peki. Monika yalvaran gözlerle ona bakıyor. Yuri anlayışla başını sallıyor.
Olmadı mı lan?
Yok kanka.
Ah be.
<laughs> Ah be. Başaramadık abi.
Ses panelleri kısıtlı ya. Aklıma gelenlere vuramıyorum.
Şey, herkes geldiğine göre tamam, Soundpad'den olur ya.
Soundpad'den açacaksın da.
Kulüp önceye göre bir kişi fazla olmasına karşın iki kat daha canlı gibi hissettiriyor. Peki bence bugün bazı kulüp etkinliklerimizin üzerinden geçip hangilerini yapmak istediğimize karar verebiliriz. Yani artık 4 üyemiz var. Bu yüzden grup olarak bir şeyler yapabilirsek iyi olur. Herkes için uygun mu? Katılıyorum.
Peki benim birkaç fikrim var ama sizin de fikirlerinizi duymak isterim. Ben diğer herkesin sevdiği şeyleri öğrenmekten hoşlanıyorum. Belki herkese en sevdiği edebiyat türünün paylaşması için birer gün verebiliriz. Belki. Ama bence Monika, Yuri ve Nats'a bakıyor. İkisi birbirinin neyi sevdiğini öğrenmekten hoşlanmayacak gibi duruyor. Belki herkesin eşit bir şekilde yapmayı sevdiği bir şeyler bulabiliriz. Bilirsin, ortak bir kitap okumak. Belki sevdiğimiz şeylere bağlı kalmaktansa sevdiğimiz şeylerin sayısını arttırmaya çalışmak. Monika, çok sıkıcı düşüncelerim var. Neden ben hedefmişim gibi hissediyorum? Nats kulüp ne isterse istesin uyarım demiştin değil mi? Evet ama yani <clears throat> bu diğer herkesin ilgi alanlarını görmezden gelmeniz gerektirmiyor. Sayori'nin fikrini beğenmiştim.
Ağlama hadi oyna.
Ağlamadı. Evet ben de. Evet ama Monika'nın sesi kısılıyor. Nats'ın kulübe katılmasına izin verse de onun istediklerini yerine getirmeyi çok zor buluyor. Eğer Nats kulübe saygı duymuyorsa neden Monika? Natsuki'nin herhangi bir fikrini önemsesin. Nats kulüp ile paylaşabileceğim başka da bir alan olmadığından emin misin? Yani yemin ederim manganı burada tutman sıkıntı değil ama Nats ayağa kalkarak Monika'nın sözünü kesiyor. Hey! Burada istemediğim, istenmediğim ortada. Bu yüzden ben gidiyorum.
Bye bye.
Siktir git.
Ama gerçekten lafı dolandırmadan söylemeni isterdim. Sanırım acele karar veriyorsun. Ama istediğini yapmakta özgürsün. Postayı koydu ya lan Monika. Tüh.
Monika'dan beklenmeyen hareketler.
Oğlum Nats zaraf attı ortaya sadece. Niye böyle yaptı? Bak şöyle gözüyle bakıyor. Puh, amına kodumun Monika'sı. Al. Olamaz. Sayori arkasından gidiyor. Yuri de Monika'ya bakıyor. Yuri Monika'ya çöküyor. Şu an var ya aynı Fransız'ın Cumhurbaşkanı kurucusu kimdi lan?
Fuhansızlarım mı?
Ha, Fransız. Napoli, neydi ya?
Napolyon. Napolyon Allah be.
Napolyon. Napolitan diyecektim.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ananı.
Adam futbol takımını söyledi ya.
Napolitan dedim ulan, Napolitan. Şey değil mi Napolitan? Çikolata.
Tamam yok. Napoli Napoli olarak.
He, Napolitan. Çikolata.
Tamam Emre sen ne diyorsun o?
Ya viski alırken yanında bulundurduğumuz çikolata Napolitan değil miydi?
Oydu oydu.
He? Neden bu kadar pisliyim ki? Harbi çirkefsin Monika. Hayır, pislik olan o, sadece beni öyle hissettiriyor. Al işte. Muhtemelen en küçük kulübü arayıp buldu ki etkinliklere katılması gerekmesin. Al işte. Nasıl o kulübe saygı duymazken benim ona saygı duymamı bekliyor. Değil mi Yuri? Ben bu işlerde iyi değilim. Şu an Umut gibi davranıyor.
Al benden de o kadar.
Aa, bilemem.
Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Kimseyi incitmek istemiyorum ama kulüp anlayışını dayatmak ya da yanlış bir şey gibi gelmiyor. Yo, dayatmayacaksın kardeşim. Allah Allah. Yo, bas sikerler. Aman oğlum. Monika ters düştük. Belki de zaten kulüp için iyi bir üye olmayacak. Al işte. Doğukan gibi davranıyor ya. Monika sessizlikte oturuyor. Kesin bir yargıya varmaktan korkuyor. Yuri gergin görünüyor ama daha da yüklenmek istemiyor. Sen üzgünüm okumaya dönebilirsin.
Gergin görünüşlü adam.
Bu seni ilgilendirmiyor. İlgilendiriyor. İlgilendiriyor mu? Nasıl? Huzurun kaçtığı bir ortamda rahatça kitap okuyamam. Haklı. Peki harika o zaman.
Doğru diyor.
Bütün kulübü mahvettim. Evet. Bu doğru değil. Bu doğru bir yargı değil. Biliyorum. Üzgünüm. Sadece yani.
Aslında doğru bir yargı.
Ne? Sadece biraz kızgınlığımı dillendiriyorum ve sanırım vicdan azabımı. Kızgınlığımı onu suçlamak istiyorum. Vicdan azabımsa beni. Of, neden mantıklı olma ihtiyacım varken bunu yapmak zor ki? Mantıksız davrandığını düşünmüyorum. Natsuki düşünüyor. Buraya gelip de kulüp için taleplerde bulunmaya hakkı yok. Senin kulübün için. Senin. Manga gibi saçma bir şeyin burada yer... Yürü! Onları burada saklaman bile onu sana borçlu yapar. Mangaya saçma dedi lan. Hocam yürüye bıç.
Diyebilir oğlum.
Doğru diyorsun ama bilmiyorum yani saçma olduğunu ve burada yeri olmadığını ona söylemek acımasızca değil mi? Evet öyle. Sen de öyle hissetmiyor musun? Kulüple her türlü bağlantısını engellemek için elinden geleni yapıyordun. Bu yüzden senin de öyle hissedeceğini düşünmüştüm. Doğru değil. Natsuki'yle tartışmalarını hatırlayınca bir şey fark etmeye başlıyor. Haklı olabilirsin. Sanırım manga dışında bir şey olsaydı ben böyle davranır mıydım? Belki de mangayla hiçbir ilgisi olmadığından kendimi inandırmaya çalışıyordum. O kadar kızgınım ki bunu kabullenebildim. Monika dolaba yürüyüp iç çekiyor. Kendini rengarenk rafların önünde buluyor. Sadece bir edebiyat kulübü hayal ederken aklımdaki bu değildi. Bunun yanlış bir tarafın olmaması lazım. Monika önceden dikkate alamadığı tartışmalı bir durumdu bu. Neyin edebi olup olmadığını nereden bilebiliriz ki? Yani nereden bilecek, doğru. Düşünceler içinde büyük kutulardan birine uzanıp bir sayı çıkarıyor ve onu nedensizce inceliyor. Kapaktaki tatlı ve abartılı pozlar veren kısa etekli 4 tane kız görünüyor. Evet yani bunlar kendilerini mi görecek acaba? Kapağın abartılı halinden hoşlanan Monika kitabı açıyor. Bari göstereydim bulur. Ah, chapter'ı biter. Buna bak.
Ah, kitabı da göstermedi.
Evet, saygı 2 de başladı. Peki yeni resimler gelmiş. Tamam yeter. D plus kaydı. İyi hafta sonları. Gönderen Ivy Lester. Ne lan? Haftanın burayı sana komut. Burayı oku.
Haftanın geri kalanı boyunca izindeyim.
Bekle dikelim yatıyordum.
He. <laughs> Dedim lan bu kadar mı?
Sunucu zamanını ayarlaman gerekirse Revi ile iletişime geç ama bu hafta çok fazla geri toplayamadım. Lan bir nokta koy ya.
Çok fazla veri topladığımızdan işlerimin birkaç gün yürüyeceğini düşünüyorum.
Birkaç.
Ben döndüğümde sonuçları tartışmak için toplantı ayarlamaya ne dersin?
Evet.
Ne alaka şef mühendisi?
Kimmiş bu?
Ne bileyim, enteresan.
Kimmiş bu? Saçma sapan bir şey.
Vallahi. Bu ne? Nat. Çok çirkin.
Yok yapamamışlar, çizememişler.
Hem de kanka.
Çizememişler.
Monika'yı açsana be.
Bak bu ne güzel olmuş. Nats'a burada bir garaj gördüm hocam.
Tabii
Nats'a karşı bir komplo kurulmuş orada. Monika'yı mı istedin? Al.
evet.
Ne kadar güzel.
Yani bende daha güzel fotoğraflar var.
Hem de Rule 34. Daha da yeni eklenen bir şey yok. Bunlar da herhalde şey, ilk beta çizimleri paylaşmışlar.
Ha.
Bu. Şu. Sayori'nin ilk karakter tasarımı. Ne kadar çirkin.
Evet.
Yüzü olmaz kanka.
Olsa olurmuş ama.
Peki. Evet dostlarım, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, takipte kalın, abone olmayı da unutmayın, beğenmeyi de. Açıklamadan da Discord'a gelin. Hoşçakalın.